Herkese merhaba arkadaşlar, ben Togzilla ve yepyeni bir videoya hepiniz hoş geldiniz. Bu videoda arkadaşlar en çok merak ettiğimiz sorulardan bir tanesi Wild Rift'te dereceliler bitecek. Çok az kaldı, son dört gün ve bittiğinde ne olacak? Liglerimiz sıfırlanacak mı? Nasıl yeni sezona başlayacağız? Ve aynı zamanda yeni gelecek olan beş şampiyonu ve aynı zamanda minik de bir yama notu videosu olaraktan şöyle karma çok merak ettiğimiz güzel sorularla on numara haberlerle sizlere eşlik edeceğim. Öncelikle dereceli, hepimizin çok merak ettiği bir şey. Arkadaşlar dereceli oyunlarda böyle bir haber paylaştılar. Sıfırıncı sezon olarak isimlendirdiler bu sezonu ve sıfırıncı sezondan birinci sezona geçerken yine de ödülleriniz olacak ve aynı zamanda birinci sezonda dereceli başlama sisteminiz de olacak dendi. Yani tamamen sıfırlanmayacağız. Bu çok önemli, çok ciddi bir durum. Sıfırıncı sezon başlangıcı yedi Ekim olarak belirtildi ve sıfırıncı sezon bitişi Ocak iki bin yirmi bir, tam tarih verilmese de dört gün kaldığından dolayı yaklaşık olarak dokuz on Ocak olarak belirleyebiliriz bunu. Arkadaşlar öncelikle ödüllerle başlayalım, sonra diğer sistemi anlatacağım size. Ödüllerimiz şampiyon ödülü olmayacak. Altın Lig ve üzerinde normalde LoL'de Altın Lig ve üzeri herkese bir tane kostüm ve şampiyon ödülü verilir de LoL'de. Ama bu sıfırıncı sezon olduğu için burada olmayacak. Fakat birinci sezon dahil ondan sonra her sezon Altın Lig ve üzerine yine şampiyon artı kostüm ödülü verilmeye başlanacak. Bu önemli. Ondan sonra çerçevelerimizi görüyorsunuz. Yükseldiğiniz lige göre çerçeve ödülü kazanacaksınız. Yükleme ekran çerçevesi kazanacaksınız. Bir de simge kazanacaksınız. En az bir dereceli oyun oynayan herkes şu ekranda görüneni alıyor. Onun dışında Altın Lig ve üzerinde bu alınıyor. Profil çerçeveleri de yine aynı şekilde geliyor. Bu da bayağı şık, bayağı havalı. Yükseldiğiniz en yüksek lige uyumlu şekilde çerçevelerinizi alacaksınız. Evet, gelelim çok önemli bir noktaya. Aşama sıfırlaması nasıl gerçekleşecek arkadaşlar? Örnek veriyorum, yirmi beş tane otuz tane oyun oynadınız ve şu anda Platin dört seviyesindesiniz diyelim. Plat dört seviyesinde olan bir oyuncu bir sonraki sezona başladığında ilk on maçını attıktan sonra daha farklı bir ligde başlayacak. Yani sıfır bir hesap ile daha öncesinde dereceli oynamış hesaplar birbirinden farklı olacak. Ayrıca düşük olarak düşünmemiz gerekirse de mesela ligi en düşük ligde bitirdiniz olabilecek. Demir dörtte bitirdiniz diyelim. Sonraki sezon derecelilere başladığınızda daha düşük bir seviyede başlayacaksınız sıfır bir hesaptan. Ona göre ne yapmanız gerektiğini siz daha doğru bilirsiniz. Bunda tam sistemi net bir şekilde anlatmadılar. Çünkü bunu hiçbir zaman tam anlatmıyorlar zaten. Ama sezona başladığınızda eğer liginizi yükselttiyseniz bu emekleriniz boşa gitmeyecek. Bu çok önemli. Bayağı mutlu edici bir haber. Sıfırıncı sezonda gelmesi emin olmadığımız bir şeydi ama bugün paylaşılmış olan yazıda bunun detayı mevcut. Evet arkadaşlar, şimdi gelelim Wild Rift iki nokta sıfır yama notlarına. Şu an gelmiş olan yama Wild Rift iki nokta sıfır olarak söyleniyor. Ve beş tane Yordle şampiyonu, miniş miniş cüce şampiyonlardan gelecek. Birincisi Corki.
Çok güçlü bir orta koridor ve nişancı şampiyonu diyebiliriz. Corki'yi orta koridorda özellikle saldırı gücü büyücü şeklinde nitelendirebiliriz. Kennen on numara bir üst koridor şampiyonu ve aşırı fazla oyun taşıma potansiyeline sahip. Yine orta koridorda gidebilir. Tristana çok istiyordum. Gerçekten niye Tristana en baştan gelmemiş diye düşünüyordum. Gelmesine çok sevindim. Çok başarılı bir nişancıdır ve erken oyundaki üstünlüğünü çok hızlı bir şekilde devam ettirip bayağı hızlı lig kasabileceğiniz bir şampiyon. Eğer duo girerseniz duo botta bayağı hızlı oyun taşıyacak bir şampiyondur. Lulu süper oğlu süper bir destek şampiyonu ve benim burada beklediğim ikinci bir destek şampiyonu da Morgana, çünkü oyunda çok fazla kitle kontrol varken bir büyük halkanı güçlü olur aslında. Morgana'yı da yakın zamanda bekliyorum ben. Ee, Lulu çok güzel bir destek şampiyonu. Bütün yetenekleri yanınızdaki nişancınızı bayağı fazla korumaya yönelik kullanabiliyorsunuz. Aynı zamanda rakibe de atabiliyorsunuz falan böyle. Şampiyon çıktığında onun detayını zaten size söyleyeceğim. Ve Teemo, Teemo da ruhunu şeytana satmış arkadaşlarımız için on numara bir şampiyon. Ben de aynı zamanda oynayıp size güzel güzel eğlenceli videolar hazırlamak istiyorum Teemo'yla. Çok eğlenceli, çok keyifli bir şampiyon. Rol oynamayanların bile bildiği videolardan, Instagram'dan, oradan buradan gördüğü şampiyonlardan bir tanesi. Baya önemli. Diğer şeyimize geçecek olursak özelliklerde grup bulucu diye bir özellik gelmiş. Bu aynı bizim Discord'da şu an yaptığımız gibi oyun içerisine gelmiş. Discord'umuzdan takım arkadaşı kendinize bulabilirsiniz. Çok fazla Wild Rift oynayan kişi var ve dilerseniz siz de aşağıdaki Discord linkinden katılabilirsiniz Discord'umuza. Wild Rift oynayanlarla bir ortak sohbet içerisinde kendinize, liginize, oyun tarzınıza göre arkadaşlar edinip beraber seslilerde oyun oynayabilirsiniz. Ama burada da oyun içerisine benzer bir sistem getirmişler. Olay da şu: tek, tek başınıza oyun taşımaktan yoruldunuz mu? Grup bulucu sayesinde hazır gruplar hazır olacak. Direkt içlerine girip oyunda lobide arkadaş ekleşip falan oynayabileceksiniz demişler. Ana menüdeki gecikme göstergesini kaldırmışlar. Evet, sosyal medya paylaşımı seçeneği getirmişler. on beş sıfır Z oynadığınızda paylaşabilirsiniz falan diye. Harita açıklamaları biraz daha haritayı detaylandırmışlar. Ee, aksiyonsuz sahnelerde daha detaylı gözükecek sanırım. Training mod biraz kötüydü, onu iyileştirmişler. Şampiyon ustalık ifadeleri artık kafamızın üzerinde ustalık kastımız şampiyon ifadesini basabileceğiz. Gelecek olan tonlarca kostüm var. Bu kostümlere şuradan bakabilirsiniz. İsmini Google'da aratıp bakabilirsiniz. Ücretsiz şampiyon rotasyonu da yeni ücretsiz şampiyonlarımız da bu şekilde yedi on üç Ocak soldaki, on dört yirmi Ocak bir sonraki haftada sağdakiler. Buradan size tavsiye edeceğim bir iki tane şampiyon söyleyeyim bakın. Destekte Braum çok güzel bir şampiyon. Ee, orta koridorda Fizz'i kesinlikle deneyin. Jhin videosu çok isteyen var. Jhin'in videosunu da çekeceğim hazır ücretsize girmişken siz de deneyebilirsiniz videoyu izleyip. Shyvana yine bayağı güçlü bir ormancı. Varus ve Orianna da bir tık daha zor olsa da tavsiye edeceğim iki şampiyon. Oyun sistemleri sinyal yanıtlama diye bir şey var. Artık biri sinyal attığınızda mesela yardım lazıma geliyorum diye cevap verebiliyorsunuz falan tarzı o, ta, o kafada bir şey ayar yapmışlar.
Ejder Baron dirilme süreleri artık skor tablosunda gözüküyor ki bu çok önemliydi. Doğru yapmışlar. Skor tablosu oyun başladığında rakibin aldığı ilk eşyayı görmemiz çok saçmaydı. Onu düzeltmişler. İfadeler artık daha kolay atılıyor. Birkaç tane küçük ıvır zıvır bıdılar var. Çok da aşırı önemli olmayan geri kalanı. Birinci sezonun resmi başlangıcı sekiz Ocak olarak belirlenmiş. sekiz Ocak'ta büyük bir yayın yapmak istiyorum. Aklımda böyle bir plan var. Çok uzun, güzel bir yayınla beraber sıfırdan elmas serimizde resetlemiş olacağız bir nevi aslında. Çünkü sıfırdan elmas'a başladım, sezon bitti yani. A'dan Z'ye aynı şekilde devam ederken sıfırdan elmas sezonunu sıfırlayıp resetten birinci bölümden tekrar başlayacağız. Etkinliklerle alakalı bir şeyler gelmiş. Burada anladığım Wild Rift'in her yerini didik didik arayacağımız falan oyun içinde minik böyle etkinlikler verecek. Mesela kayıcılığın kayıcılık kestiğimizde içinden küçük bir pıtırcık falan çıkacak tarzı bir şey yapabilirler. Fortnite'da özellikle buna benzer çok şey yapıyorlar. Belki öyle bir ekleme yapabilirler oyuna. Benim tahminim aynı zamanda beş şampiyondan en azından iki tanesini ücretsiz alacağımız bir etkinlik olacak. Yeni gelecek olan beş şampiyon var çünkü. En azından iki tanesini ücretsiz alabileceğiz diye tahmin ediyorum ben. Genel olarak dereceli deneyimini iyileştirmek için eşleştirme sisteminde ayarlamaya gittik ve devam da edeceğiz demişler ki çok saçmaydı gerçekten. Platin Lig serilerinde Bronz Lig adamla falan eşleşmek çok mantıklı olmuyordu zaten. Bunu ayarlamaları güzel olmuş. E, bu kadar arkadaşlar. Videomuz da bu kadar olacak. Çok güzel, acayip iyi haberlerle sizlere geldim. Birkaç gündür video yayınlayamıyordum. Kusura bakmayın. Telefonumu sattım. Şu an telefonum yok. Hazel'in telefonundan çekiyorum. Yarın da kargo ile benim telefonum gelecek sabahtan artık bam güm devam edeceğiz. İki gün boyunca Hazel'in telefonuna çıkacağım. Sonrasında kendi telefonumdan çekmeye devam edeceğim. Çok teşekkürler. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.
Them and slay 'em and slay 'em, boom, them, you pray and you pray and you drink them up as long as Anna, squash banana, revenue, Tina, Pana, them you spot them, you block them, them you shot them, you shot them, you call them down. Tina, Speeda, Belly, Tita, Purple, Pita, Yana, Pita.